Kulübün resmi YouTube kanalına hemen abone olarak Fenerbahçe dünyasında olup bitenleri keşfedin. Takıma tutkuyla bağlıysanız, en son haberleri, kamera arkasını, röportajları, golleri ve çok daha fazlasını kaçırmazsınız. Fenerbahçe ile ilgili güncel bilgilerden haberdar olmak ve bir daha acil haberleri kaçırmamak için zaman kaybetmeyin ve hemen abone ol düğmesine basın. Szalai'nin Fenerbahçe'ye kötü haber. Fenerbahçe, Attila Szalai'nin sağ dizinin iç bağlarında gerginlik ve şişlik tespit edildiğini açıkladı. Macar futbolcu, Demir Grup Sivasspor maçında forma giyemeyecek. Gerçek bir Fenerbahçe taraftarıysanız, kulübün resmi YouTube kanalındaki videoları beğenmeyi unutmayın. Bunu yaparak, takım camiasının güçlenmesine ve daha fazla kişinin Fenerbahçe'nin çalışmalarını bilmesine ve takip etmesine yardımcı olacaksınız. Bu nedenle, videoyu beğendiyseniz, beğeni bırakmayı ve takıma tutkuyla bağlı arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın. Birlikte Fenerbahçe'yi dünyanın en iyi takımı yapabiliriz. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, futbolcumuz Attila Szalai İstanbulspor'un maçta sağ dizinden yaşadığı sakatlık sonrası Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde MR'ı çekildi. Videomuzu izlediğiniz ve Fenerbahçe camiasının bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizi az önce izlediğiniz içerikle ilgili düşüncelerinizi aşağıya bir yorum bırakmaya davet ediyoruz. Ne düşündüğünüzü, en sevdiğiniz anların neler olduğunu ve gelecek videolar için ne gibi önerileriniz olduğunu bilmek istiyoruz. Katılımınız bizim için çok önemli ve daha da gelişmemize yardımcı oluyor. Bu nedenle yorum yaptığınızdan ve bizimle etkileşime geçtiğinizden emin olun. Bir sonraki videoya ve Forza Fener'e kadar.